Kanalımıza. Bugün hoş geldin kanalımıza. Bugün Elazığ'da meydana gelen depremle ilgili konuşacağız. Yerel saatle 17.04'te Elazığ'da 5 büyüklüğünde bir deprem oldu. Depremin derinliği 16.22 kilometre olarak ölçüldü. Neyse ki ilk bilgilere göre can kaybı veya ciddi hasar yok. Deprem çevre illerden de hissedildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bölgede olumsuz bir durum olmadığını açıkladı. AFAD ve diğer ilgili kurumlar bölgede gerekli incelemeleri yapıyor. Umarız herkes güvendedir. Durum hakkında daha fazla bilgi için haber sitelerini takip etmenizi tavsiye ederim. Kadir Karahan kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.